Heh. Evet arkadaşlar, herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Benbaki, umarım şey kayıt alıyordur. Şunu iyi bastırayım. Heh, umarım ses kaydı olur. Evet arkadaşlar, motorum cıbırımız berbat durumda şu an. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Cıbır mahvolmuş durumda arkadaşlar. Tüm her tarafı pis, pasaklı. Motor berbat durumda abi, şuna bak. Tüm lastik izleri falan filan çıkmış. Artık ne olacak bilmiyorum. Bir yıkayalım şöyle güzelce. Bir an önce benzinlik bulup gitmem lazım. Acilinden. Benzinim de kalmamış, o değil de benzin de alacağım. <laughs> Her neyse, ilk önce motoru bir yıkayalım da benzin hallederiz. Ama buraya ne olmuş, bir şey yanıyor burada. Tersten girdim ama çok ters bir hamle yaptık. Aa, bir tane daha motor var burada. Gideceğim, ilk önce iki tane şey alacağım. Evet alacağım. Hop. Şu an koyacağım yine. Evet arkadaşlar, şimdi jeton aldım iki tane. Motoru şuraya koyalım rahat rahat. Burada yapalım işimizi. İnşallah köpüğü falan çalışıyordur. Oğlum ne zam gelmiş lan bu şeylere. on yedi lira olmuş. Çok pahalı. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. En son yıkadığımda beş liraydı. Burada. Hop. Ay. Evet. Umarım ses kaydı alıyordur. Şimdi eldiven de dursun gerçi. Ne olacak ya? Jetonlarımız burada. Burada iki tane jeton. Şu eldivenleri çıkartıp şuraya koyacağım. Soğumasını mı beklesem bakayım. Yo iyi lan, güzel. Bayağı iyi hatta. Bir köpük verelim. Coşkuyu verelim kardeşim. Arkadaşlar bu arada videoya bir like atmayı unutmayalım. Heh, köpük. Dur tezgah. <laughs> Tezgah lan bu. Bu mu köpük? <laughs> Oğlum ne güzel lan. Bunun pembe olanları da vardı şeyde, İstanbul'da. Onlar, onlar da güzeldi bayağı. Motorun böyle her tarafına tutalım. Bu acaba saniyeye göre mi çalışıyor yoksa sıkılan şeye göre mi çalışıyor? Gerçi saniyeye göre çalışıyordur. Heh, şuradan da tutalım mis. Ben varım abi burada. Şöyle mis gibi yapalım bunu. Sağ olasın abi. İç kısımlarına. Her tarafına, özellikle burada daha fazla var. Aa, sık sık. Bir şey olmaz zaten, bu C F moto değil.
yüz yirmi beşlik bu. Bunu böyle yerine koyalım.
Kaldırmıyor.
Niye aldırmıyorlar abi?
Şeytan işi diyor baba bu.
Yok be, bu yavaş ya.
Ağır ağır sürem diyorum, yok diyor.
Vay, fırça da varmış. <laughs> Ya bu aslında çok yavaş ya. yüz yirmi beşlik yani. Özellikle burada çok fazla yağ oluyor. Bir ay atar inşallah. Lastik yazları gitti ya. Ama kötü oldu. Çok fazla bir şey gerek yok. Şuranın temizlenmesi lazım. Heh, mis. Bir de su atalım şimdi. Suyunu da yıkayalım şöyle. Heh, en sevdiğim kısım. Oğlum ne kadar temiz çıktı lan. Egzozu da temizleyelim. Böyle mis gibi olsun. Ananı satayım, gözüme geldi. <laughs> Kameraya gelmemiştir inşallah. Mikrofona girerse boku yedik bu su. Bu da mikrofonla uğraşırız. Hop. Lastik yazının bir tanesi pert oldu ya. En önemli yeri. Ama güzel oldu lan, mis gibi oldu vallahi cıbır. Oo. Bir de bunun üstüne bir durulayacağız. Hop. Sağ olasın abi. Kamera kayıttaydı bu arada. Sorun olmaz değil mi paylaşsa? İyi tamam abi o zaman. Bunu böyle koyalım. Bayağı iyi oldu ya. İlk haline bak, şimdiki haline bak. <laughs> Mis gibi oldu. Şu an kayıtta mıyız? Evet. Şimdi sileceğiz bir de bunu. Of of. Silme işleminde biraz peçetem var. Bezim maalesef kalmamış. Peçeteyi şuralara kullanacağım.
Bezim kalmadı evde ya. Annem de vermiyor artık bez. Neymiş efendim, çok fazla motoru ya bezi motoru harcıyormuşum. O yüzden dolayı. Bunu çöpe atarız. Koltuğu falan sileceğim. Bununla. Güneş olsa kururdu ama ya. Ne şanssızız. Şimdi bezimiz nerede? Bu kötü bez vardı bir tane. Heh. Onu nasıl sileceğiz diğer taraflarını? İdare eder ya. Fena değil. İyi, stickerlara genel olarak çok fazla bir şey olmadı. Plastik yazıları gitti. O da olur o kadar. Neyse ben buraları kapatıyorum. Çıktığımız kısımda tekrar kaydı açarım arkadaşlar. Cıbır mis gibi oldu. Ay. Evet arkadaşlar, tertemiz oldu motor. Cincik gibi oldu vallahi, mis gibi. Şimdi çıkıyoruz, gazlayacağız biraz. Ondan sonra videoyu kapatırım tekrar. Zaten kameranın şarjı çok az kalmış. Elim niye ıslak ya? Hala ıslak yerleri var. Bunu da çöpe atacağım giderken. Ben buna kaç basayım? otuz dokuz basayım ya. otuz dokuz ideal. Ah, nefes alamıyorum. Arka lastik çok mu şişmiş? Bana mı öyle geliyor ya? Su geliyor. Evet arkadaşlar. Yıkamadan çıktık. Şimdi gazlamacı. Oğlum bu ne su? İçi su almış, full su geliyor. Kameraya. Dur bekle. Oğlum o ne ya? Mal dolu ya, yemin ederim. Oğlum ne oluyor sana? Aa! Daha fazla gelme su. Tamam yeter. Her tarafım su oldu, ıslandı ya. Arkadaşlar motor bıcır bıcır oldu gerçekten. Bıcır bıcır oldu bu ıslaklıklar. Tam kuruyamadı maalesef. Hava da sıcak değil o kadar. Tam kurumadı yani. Ama gerçekten temiz oldu. Hindistan trafiği. Huhu. Benzinim yok. Benzin almam lazım. Benzin alalım. Evet arkadaşlar, benzinimizi de aldık. Şimdi tam gazlama zamanı. Benzin de yüklü. Mis. Motor fena oluyor lan benzini yiyince. Baksana şunu nasıl çekiyor benzin amına.
Eyvallah reis, yol verdi. Şimdi bir sıfır yüz mü denesek saniye? Hadi bakalım. Onun için bana boş bir alan lazım. O da olmadı galiba sıfır yüz. Zıplıyor zıplıyor motor. Zınalıyor. Fena fena. Kral. Motor fena gidiyor. Yalnız her tarafından su damlıyor ya. Foşur foşur su damlatıyoruz. Mis gibi gidiyor mis. Son bir sıfır yüz deneyelim, ondan sonra videoyu kapatalım. Her şeyde vitese tak diye atacağım böyle. Hadi bakalım. sıfır yüz birde kırk bir gördü. ikide yetmiş üç. Kapandım tamamen. Çok kapanamıyorum ama şu an. üçte doksan dokuz gördü lan. Fena gidiyor fena. üçte doksan dokuz ne demek? ikide yetmiş üç, üçte doksan dokuz. Vay, mis gibi mis. Cillop. O yüzden kalkıyor öne. Hadi bakalım. Yattım gene. Önümüz açık değil ki ya. yüz on iki. yüz on dört. yüz on beş, birazcık daha götü devirdim. yüz on altı oldu şu an. yüz on sekiz. Cıbırdan bu kadar oluyor, yapacak bir şey yok. Umarım ses kaydı alıyordur bir şeyi, kamera. Gireyim mi tıra? Tır değil bu gerçi. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hop, kapattım.